Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S C P Pandemic adında bir oyun oynuyoruz. Daha önce hiç oynamadım ve merak ettim. Normalde S C P'nin Minecraft modunu oynayacaktım. Fakat bazı sorunlar nedeniyle o oyun açılmadı. Bu yüzden benim de aklıma S C P'nin kendi serilerinden birini indirmek geldi ve bu yüzden S C P Pandemic'i indirdim. Ve etrafa boş bir şekilde bakıyorum. Şurada bir kapı var. Oraya ne yaparım bilmiyorum. Şurada tuşlar var. Etkileşime bir şekilde giremiyorum. Yani giriyorum ama bir tepki vermiyor. Burada bir şey yok sanırım. Buradan devam edelim bari. Evet, burada açık bir kapımız var. Evet, burası bayağı bir karanlık. Bayağı karanlık. Ne yapıyoruz? Burayı açamıyoruz. Burayı açamıyoruz. Burayı da açamıyoruz. Tek burası mı kalıyor? Ne oldu? Yer açıldı burayı açınca. Ha, burası geldi. Tamam. Oyun optimizasyonu çok iyi olmadığı için biraz drop giriyor sanırım. Ve kötü bir kayıt çıkarsa üzgünüm. Şimdiden söyleyeyim. Böyle etrafa bakılmaya devam edelim. Evet, burası biraz daha aydınlıkmış. Burada da tek bir yer var. Kaldır. Oo, ne ara geldi bunlar? Burada silahımız varmış. Güzel. Onlar bana mı geliyor? Yoksa o ha tamam, şimdi anlıyorum. Evet, bu birazcık sancılı bir giriş oldu. Daha oyunu ilk kez oynayan birisi için gergin anlar yaşayacağımız kesinleşti diyebiliriz. Buradan bir yerden kısa yoldan geçemiyor muyum? Ben savaşmak istemiyorum o yaratıklarla ya. Böyle o sağa sola yatabiliyormuş. Bu da güzel bir özellik. Şuradan devam edelim. Hadi abi ya, niye giremiyorum? Tuş tuş tuş. Bas hemen. Kırmızı tuş. Oo, hayır hayır hayır. Ama ama olmaz. Koşarak üstüme geliyorlar. Nere, nereden anlıyor bunlar ya? Ve burada da adam varmış. <laughs> Ciddi misin? Evet, şimdi sanırım dirileceğim ve tekrar ağzıma tükürecekler. Kafana sıkıyorum, kafana. Çekil çekil çekil. Hayır. Bayağı da iyi vuruyorlar ha. Hayır oğlum, bir gidin lan. Git gelme ya. Niye üstüme geliyorsun bu kadar? Bak geliyor, bak bak tipe bak. Oo oo oo, hayır hayır hayır.
Hayır. İstemiyorum. Hayır oğlum. Ya hayır. Şaka mısın? Online oynamadığım için bayağı sancı çekiyorum. Bayağı sıkıntılı bir oyun diyebilirim sana. Evet, respawn olacağım yine. Bak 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 tipe bak. Gelme lan. Gelme. Oğlum alayınız, alayınız geliyorsunuz üstüme, hiç adil bir savaş olmuyor. Gelme. Hayır ya. Git. Pis insan. Burada da iki tane var. Gitmeye korkuyorum. Deli gibi koşuyorlar. Ölüyorsunuz mu lan? Ölsene. Oğlum öl, illa yanına mı geleyim? Ha? Evet, canım da bayağı azaldı. Gerçekten inanılmaz. Burada biri var mı? Lütfen. Lütfen yeter. İstemiyorum. Gelmeyin. Böyle ben usul usul gideceğim ya. Niye bu kadar zorluyorsunuz? Kırmızı bir şeyler var burada. Kırmızı, kırmızı riskli bir şeyler demek değil mi ya? Niye kırmızı var ortada durup dururken? Hep gergin anlar. Buradan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Peki buradan geçince ne oluyor? Mermi de değiştirmek için sürekli R'ye basıyorum. Paranoyaklık oldu artık. Araç girişi diyor. Buradan ne oluyor peki? Araç girişi mi açılıyor? Araç girişini açınca tahminen yeni yaratıklar gelecek değil mi? Evet. Yo. Aa, gelmedi. Niye açamıyorum ben burayı? Buradan önce bir elektrik falan mı açmam gerek? Umarım da yaratık falan yoktur. Onun gerginliğiyle dolaşıyorum etrafta. Olmasınlar. İstemiyorum ben. O oyun ciddi manada kasıyor ya. Bu kadar kötü optimizasyona sahip olması beni üzdü. Zıplayınca çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Dönelim. Burada bir adam var. Alayım. Tamam, severim. O mermi alayım. Bu ne? Metre lütfen. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öleceğim. Kesin öleceğim. Çünkü çok O P'ler. yirmi kişi birden üstünüze koştuğunda ne hissediyorsunuz biliyor musunuz? Sadece korkuyorsunuz.
Ne yolumu da kaybettim gerçekten mi ya? Harita falan yok mu? Yani gece görüşü varmış, onu öğrenmiş olduk en azından. Ben buradan nasıl geçemiyorum? Cidden mi ya? Şaka mısın? Interact diyorum, tepki bile vermiyor. Ben gidiyorum. Şuradan muhtemelen yeni bir şeyler kaldı. Evet, cidden mi? Kapı var lan burada ama içinden geçebiliyorum. Ne kadar da güzel bir oyun değil mi? Şuradan devam. Evet, oyun yine deli gibi kasıyor. Kasma bu kadar. Kasma ya. Grafikleri low'a çekeceğim, o da kötü oluyor yani. Güzel olmuyor ki. Girebiliyor muyum? Buradan giremiyorum diye düşünüyorum, değil mi? Evet, giremiyorum. Bir kere de şaşırayım zaten. Burası aşağıya gidiyor. Ben buraya gelmedim sanırım daha önce. Burada yeşilli bir şey var. Neresi burası? Ha, bu şuranın arkası. Zaten ben buradan çıkabiliyormuşum. Niye bu kadar dolanıp zahmete girdim ki? Burayı açmışım. Tamam. Ee, buradan mı gideceğim? Buradan, buradan da bir yere gidemiyorum. Bomboş. Ee, şaka mısın? Abi. Buradan bir yere gidebiliyor muyum? Tabii ki de gidemiyorum. Tabii ki gidemiyorum. Şimdi çok güzel bir fikir geldi aklıma. Kilit noktaya gideceğim. Çıktığım neresi varsa işaret bırakacağım. Bu fırlatma lan. Ha. Tamam, güzel. Burayla da bir dakika, oluyor mu? Olmuyor mu? Olmuyor. Evet. Yine fark olmuyor. Burada bir şey var mı? Yok. Burada ne var? Ben burayı, tamam, burası da sıkıntı değil. Nereden gideceğim? Cidden nereden gideceğim? Oyun bulmaca oyunu gibi. Ne yapacağınızı, nereye gideceğinizi söylemiyor ki. Yani ne yapacağınızı söylüyor teknik olarak sol tarafta ama nereye gideceğinizi söylemiyor. Ben öyle bir oyuncu değilim. Ben alışkın değilim. Ben yapamam. Evet, buraya da gelmiş. Cidden mi? Kırılıyor mu? Cam bile kıramıyoruz. Ne saçma bir şey değil mi? Peki şuradan tekrar aşağıya insem mesela. Sonra arkaları falan dolanmaya çalışsam, bir yerlere tıklasam bir şey olur mu? Olur bence. İnşallah. Bu ne? Sen nesin? Yangın şeyi ha? Ya Allah için niye uğraşıyorum ben bu kadar?
Şey. O evet, evet gerçekten güzel bir oyun. Optimizasyon mükemmel. Ya şuradan geçebilirim bence ya. Hani bir şey var mı orada? Duvar var ama olsun, geçeyim oradan, ne olacak? Sinir hastası olacağım, az kaldı. Buraya tekrar bir şey yapabiliyor muyum? Böyle sürekli tıklasam olmuyor. Değil mi? Olmuyor. Peki buradan gidelim. Yani gidebileceğim her yere baktım sanırım. Bir şurada kocaman bir kapı gördüm. Ben bu kapıya daha önce gittim mi? Bence gitmedim. Bence gitmedim. Bir gidelim. Selam verelim, orada ne var ne yok. Buradan girdim diye hatırlıyorum. Evet. Burayı açmaya çalışacağız sanırım. Burası yeşil, burası kırmızı yanıyor. Demek ki kabloları takip edeceğim. Yeşil yapmak için. Doğru mu? Bence doğru. Evet, şimdi çözdüm sanırım. Oyun o kadar... Ben bunu niye görmedim? Hayır, gelme. Oğlum gelmeyin lan. Gelme. Sinir hastası olacağım. Sürekli spawn oluyorsunuz ya. yirmi dört. Evet, değişik bir test arenasına geldim. Sırf meraktan yani acaba dedim güzel midir? Ne kadar iyidir? Ve evet, mermiyi de gördük buradan, helal olsun demek istiyorum gerçekten. Burada evet farklı silahlar varmış öyle, sadece şu kullanmıştım ben. Şimdi şunu alabilir miyim? Güzel. Buraya ne yapıyor abi? yüz yetmiş üç. Ne oluyor yüz yetmiş üç? Kimse var mı? Bir sesler duyuyorum sanki ama psikolojik mi değil mi bilmiyorum. He, anladım. Odalar var. Sağdakine tıkladığımıza göre biz sağda bir spawn olacak sanırım. Biri var mı lan? Şşt, yok mu? Cidden mi? Ee, ben neye spawn bastım? Neyi spamladım? Şuraya çıksam var mı burada bir şeyler? Yok. Burada yok. Şurada var mı? Merhabalar efendim. Evet, ben bu oyunu en son kapatacağım ya. O tamam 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 tamam, yavaş. Şşt, easy boy easy.
Alırım oğlum aklınızı. Mermim bitti. İzin verin şuradan bir geçeyim. Şimdi size bir hediyem var. Alın birbirinizi yiyin oğlum. Allah! Uğraşıp durun lan. Hadi uğraşın oğlum. Ve o cidden yüz yetmiş üç var. Şuradan guard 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 guard. Neyse yap tamam. Çatışın abi. Ben böyle izleyebilirim sonsuza kadar bunu. Ve şunu da öğrenmiş olduk. Demek ki neymiş? on on beş taneyi açıp bir başına bırakmıyormuşuz onları. Oğlum sen heykel misin lan? Oğlum gelmeyin ya. Git lan koş. Oo, oo, oo. Koşarak geliyorlar. Nasıl vurdun? Mesafe vardı bir kere. Ha bu mu vurdu? yüz yetmiş üç vurdu. Vay vay. Çok çok mantıklı. üç beş tane daha guard yapayım. Ya da şu üst tarafa çıkacağım. Kaçacağım moruk, kaçacağım. Kaç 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 kaç. Run. Tamam ben burada güvendeyim. Ben de çok da sayılmam ama. Şöyle. Vay vay vay. Oo oo oo. Hop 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 hop. Şş, sakin. Ölmüyor. Gidip bir bakayım mı ya, merak et. Sırf meraktan yapıyorum. Aldım gidiyorum, hadi bakalım. Nasıl vurdun ya? Önümde yaratık var. Ve bayağı da güzel vuruyor. Tam tarıyor. Ruh hastası gibi tarıyor. Ona da hiçbir şey olmuyor. Duvar gibi bekliyor böyle. Öyle artık. <laughs> Evet direkt. Biri izlemeyince sanırım bu saldırıp tekliyordu bizi. Yani birinin sürekli buna bakması mı lazım? Doğru mu? Evet doğru.
Nerede? Görebilir miyim seni? Evet, bizim hep... Aa, gitti mi lan? Şaka mısın? Oo, buldum seni. Delikanlı merhaba. Kapıyı nasıl açacağım? <laughs> Şaka mısın? Bak. Hayır. Hayır. Kapıya mı sıkıştım? Harbi mi? Şaka mısın? Keşke bari kapıyı kapatmasaydım ya. Ne abi? Peki ya oyunu yeniden başlatsam ve zombileri ortaya salıp bir odada beklesem ne olur? Göreceğiz. Ama nasıl çıkacağım da ayrı bir konu. Oradan. Şimdi ben bunları buraya fan olacak bunlar ve direkt buradan kaçacağım abi. İlk önce iki kişiyle deneyelim. Bismillah. Oha, kaç kişi? Ben burada bekliyorum. Ey geliyor, ne yapacağım peki? Gelebilecek mi? O gelebiliyorlarmış. Özür dilerim. Ne ara kırdın oğlum kapıyı? Bismillah. Çatışın oğlum, çatışın lan. Niye bana fokuslanıyorsunuz? Ha? Bak sen, sen adam değilsin oğlum ya. Arkamdan vurdun ya. Kötü insan. Neyse, bunu da görmüş olduk. Zombiler odalara dalabiliyormuş. Başka bir şey deneyelim. Evet, şu an değişik bir mekandayız. O silah çeşitleri de varmış. Güzel güzel güzel.
Bu ne lan? Oğlum kocaman bu. Bu susturucuyla nasıl göreceksin, nasıl nişan alacaksın ki? Merhaba merhaba. Ölüyor musun? Ölmüşsün sen zaten. Etrafı da kana buladık. Güzel silahlar var burada. Maşallah. Peki ben buraya sıkıyorum ya, arkaya geçiyor mu? Geçiyor mu? Oo, ben bu oyunu sevdim abi. Böyle yapsak mesela. Evet, güzel. Güzel. Bir de oyun kasmasa mükemmel olacak ama. Ha, hmm, özelleştirmemiz de var. Çok iyi ya. Çok iyi. Silah olarak da en şu şekilli şukulu olan ortadakini seçiyorum. Nasıl bir şey yapalım? Bilmiyorum. Tamam. Ha, grip. Ha. Vay vay vay. Güzel. Tamam, bunu aldık. Diğerini de yapabilir miyim? Vay güzel. O bayağı çeşit var. Hoşuma gitti. Şöyle bir şey alacağım. Allah'ın susturucu. Uzun bir şey olsun şöyle. Güzel. Oldu. Peki ortadakinden nasıl bakacağız? Sese bak. Fındık mı atıyorsun abi? Cidden mi? Peki bunlar niye havada? Ha, bunlar test bloğu. Ay baya güzel. Peki şunu bir çıkartsam lütfen olur mu? Tamam, güzel. Bunu editleyebiliyor muyum? Editleyemiyorum. Mantık. Acaba renk falan olur mu diye düşündüm de bayağı da ileri gitmiş. Taşları ikiye kadar gidiyor. Burayı da ikiye kadar gidiyor. Bu ince mi bloklar? Burası nereye kadar gidiyor? Burası hiç mi gitmiyor? Tam arkaya geçiyor ama bayağı gitmiyormuş. Camı gördük. Cam direkt zaten fosur fosur gidiyor.
Burayı dersek. Evet, buradan da bazıları geçiyor sanırım. Gel bakalım. Değişik kumlu geçmiyor. Geçmiyor. Ha, bu S C P'lerin şeyi mi? Vücudu. Ben şuraya sıksam. Geçiyor mu? Geçiyor, güzel. Ortalardan da geçiyor mu? İlginç bir test ortamı gerçekten. Hoşuma gitti biraz. Burada vakit geçirilir ya. Burada ne var? Oyun keşke bu kadar kasmasa ama. Oyunun grafikleri de güzel ama dediğim gibi kasıyor. Bayağı kasıyor. Fazla kasıyor. E abi buraya e yani iş için miydi burası sadece? Alın. Al. Al. Yemyeşil oldu. Mis gibi mis. Ne oldu? Patladı mı? Tamam. Sen patlıyor musun? Patlamıyorsun. Ayıp oldu ama ne yapalım? Aynı yerden devam edelim. Bir de karşı tarafa gidelim. Karşı tarafta ne var merak ettim. Ve aynı zamanda oyunun başında bana S C P mi olup olmayacağımı sormuştu. Onu da merak ettim. Acaba S C P olabiliyor muyum? Olursam gerçekten zevkli olur. Tamam. Oyunu hemen bir yeniden başlatayım bence. Ya da karşı tarafa bir bakalım. Duruma göre davranırım. O burada da bir şeyler var. Ha, burada da değişik pompalar falan. Alabilir miyim seni? Alırım. Bu ne ya? Şaka mı? Oyun gerçekten ön şeyde. Onu da fark etmiş olduk. Erken erişimde daha doğrusu, ön şeyle. Yukarıda ne var? Tek kelimeyle hiçbir şey. Hemen bir oyunu yeniden başlatayım.
Ha, bu sanırım şeyi soruyormuş ya. Nasıl bir adam olacağımı, S C P olamıyormuşuz galiba. Yani şu an F B I'yiz. S C P'ler var. Bir de S C P çalışanları mı diyeyim, S C P askerleri mi diyeyim. Nasıl istiyorsanız öyle hitap edeceğiniz adamlar. Bunu aldım. Tamam, almayayım, takmayacağım buna bir şey ya. Test alanına koşuyorum direkt şimdi. E, test alanı şurada gördük hemen. Buradan hop atlıyor mu? Atlamıyor mu? Saçma. Şuradan devam edelim. Evet, güzel. S C P etleri var. Vursam gitmiyor mu? Ha, bu tüfekmiş ya, ben bunu pompalı sandım, ayıp oluyor. Nereye kadar gitmiş? üç. üç tane de gitmiş. Çakılda ne kadar gidiyor? Gitmemiş. Burada bayağı gidiyor. Cam, cam. Oo, çok iyi. Mermim bitti. Evet. Şöyle yapsam. Cam direkt dayanıksız. Camın arkasından bayağı bir tarayabilirim diye düşünüyorum adamı. Burada spawn falan olayı yok sanırım. Keşke spawn olayında şu adamların saldırmaması seçeneği olsa bizde ya. Neyse, diğer test alanına geçelim o zaman. Evet, değişik bir P V P test alanı diye bir yere geldim. Buradan seni alabilir miyim? Alırım. Buradan ne? Oo, burada daha farklı şeyler varmış. Bunlar yok sanırım ya. Güzel, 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 güzel. Sevdim. Bu işi sevdim. Buradan da şunu alalım. Glock gibi bir şeymiş. El bombamız var. Ne kadar da güzel. Nasıl patlıyorsun? Atsam şöyle seni. Evet, patlayacaksın mı? Ha, ya çok da bir etkisi yokmuş. Şurayı patlasam. Kapı patlıyor mu mesela? Kapı patlasın. Yuvarlandın ama ya. Uzaklaştın kapıdan. Evet, burada bir yer var. Klostrofobik mekanlar. Bu sanırım P V P yani e, çoklu oyunculu savaşlar içinmiş. Normalde bizim buraya girmemiz aslında pek bir şey ifade etmiyor diyebilirim. Açıl. Böyle devam, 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 devam. Acaba ilk girdiğim test arenasındaki o S C P yüz yetmiş üç müydü neydi? Onu nasıl öldürüyorduk ya? Bunu araştıracağım. <laughs> Buna da belki bir çekerim. Nasıl öldürmeye yolu vardır gibi. Evet, bu başa döndüm sanki. Dön, yo, başa dönmemişim. Karşı.
Bunu da özelleştiremiyorum. Şunu ben güzel bir yapacağım. Sonra da videoyu kapatırım. Yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Saçma. Abi burada bir alan var. Abi bu yanından geçtiğimiz yer az önce. Hatırlıyorsanız. Et koridorda. Ay koridor nerede çıkıyor yani. Güzel. Burada bir mekan var. O kırdım. O burayı bilmiyordum. Bu da güzel tepki veriyor bence. Yani böyle kalabalık ve arkadaş grubuyla girseniz. E, oğlum tuşa basmadan ben nasıl bineceğim? Ha, burada tuş varmış çünkü. Çıkalım buradan. Çıkalım. Ee, ben patlayabilir miyim? Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.